Allah'ım tembellikten, düşkünlük derecesine varan ihtiyarlıktan, borç altında ezilmekten ve günahlardan sana sığınıyorum. Cehennem azabından ve fitnesinden, kalbinde azaba düçar kalmaktan, zenginlik ve fakirlik fitnelerinin şerrinden ve Mesih-i Deccal'in fitnesinin şerrinden de sana iltica ediyorum. Allah'ım hatalarımı kar ve dolu suyu ile yıka. Beyaz elbisenin kirlerden arındığı gibi kalbimi günahlardan arındır ve benimle günahlarımın arasını doğu ile batının arasını ayırdığın gibi ayır. Allah'ım aciz düşmekten, tembellik yaşamaktan, korkak davranmaktan ve kocamaktan sana sığınırım. Kabir azabından sana iltica ediyor, hayatın ve ölümün fitnelerinden de yine sana sığınıyorum. Allah'ım kalp katılığından, gafletten, fakirlikten, zillet ve meskenetten sana sığınırım. Fakirlikten, küfür ve nankörlükten, fısktan, ihtilaf çıkarmaktan, süma ve riyadan, kulluğumu başkalarının duyup görmesine bağlamaktan da sana sığınırım. Sağırlık, dilsizlik, delilik ve cüzzam gibi ağır hastalıklardan da yine sadece sana iltica ediyorum Allah'ım.